Naim Babüroğlu, Kanal İstanbul ve Bir Ülkenin İntiharı. 10 Ağustos 1920, Padişah Vahdettin'in isteği üzerine Osmanlı heyeti Sevr Antlaşması'nı imzalar. Sevr ile Osmanlı Devleti tarih sahnesinden siliniyordu ve 3 Mustafa, Mustafa Kemal, Mustafa Fevzi, Mustafa İsmet, Türk milletinin idam fermanını Sevr'i çöpe atarlar. Sıra Lozan Barış Antlaşması'na gelir. Sevr, son Türk devletinin sonuydu. Lozan ise yeni bir Türk devletinin doğuşu. Ancak Lozan'da çözülemeyen konulardan biri Boğazların tümüyle egemenlik altına alınamamasıydı. Boğazlar sözcüğü İstanbul Boğazı, Marmara Denizi ve Çanakkale Boğazı'nı kapsar. 20 Temmuz 1936 Atatürk'ün stratejik öngörüsüyle Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanır. Böylece Türkiye'nin boğazlar üzerindeki tam egemenliği sağlanır. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre ticaret gemilerinin boğazlardan geçişinde tam bir serbestlik sağlanır. Türkiye tarafsız ve savaş dışında ise savaşan ülkelerin savaş gemileri boğazlardan geçemez. Türkiye bir savaşa girerse veya yakın bir savaş tehlikesiyle karşılaşırsa boğazların kullanılması tümüyle Türkiye'nin takdirindedir. Montreux, boğazların Türk kilididir. Montreux, Lozan'ı tamamlayan muhteşem bir diplomatik başarıdır. Montreux ile Karadeniz bugüne kadar barış denizi özelliğini korumuştur. Mesela Rusya-Ukrayna savaşına rağmen Karadeniz savaş alanına dönüşmemişse bu Montreux sayesindedir. ABD, İngiltere, Fransa ve NATO uzun yıllardır kısıtlama olmadan savaş gemilerini Karadeniz'de bulundurmak isterler. Montreux'u esnetmek için adımlar atarlar. Böylece hem Rusya'yı güneyden kuşatmak hem de Karadeniz'den kontrolünü ellerinde bulundurmayı hedeflerler. ABD her fırsatta Montreux'u kendi lehine çevirmek ister. Gel zaman git zaman. 27 Nisan 2011. Dönemin Başbakanı Kanal İstanbul projesini açıklar. Kanal İstanbul, Karadeniz'i Marmara Denizi'ne bağlayacak yapay su yolu projesidir. Kanal İstanbul'la Avrupa yakası ikiye bölünecek. Asya ile Avrupa arasında, İstanbul Boğazı ile Kanal arasında bir ada oluşacak. Kanal İstanbul için ileri sürülen amaç, İstanbul Boğazı'nda gemi trafiğinin yoğunluğuydu. Oysa gemi trafiğinin son 14 yılda yaklaşık %30 azaldığı ortaya çıkıyor. Yani boğaz trafiğine olumlu bir katkısı yok. Dünyada su kanalları neden yapılır? Yoldan, zamandan ve yakıttan tasarruf etmek için.
Yani Kanal İstanbul'un İstanbul Boğazı'ndan daha kısa olması gerekiyor. Gerçekten kısa mı? Tersine İstanbul Boğazı'ndan yaklaşık 15 kilometre daha uzun. Peki Kanal İstanbul projesi gerçekleşirse ne olur? Kanal İstanbul su kaynağı Terkos ve Sazlıdere bölgelerinden geçiyor. Terkos Gölü İstanbul'un %20, Sazlıdere Barajı %10 su ihtiyacını karşılıyor. Türkiye 2030 yılından sonra su kıtlığı yaşayacak ülkeler arasında. Su savaşları kapıda. Normal şartlarda böyle bir ülke ne yapar? En azından su kaynaklarını korur. Soru şu: su kıtlığı kapıdayken var olan su kaynaklarının yok edilmesi tehlikesinin mantıklı ve açıklanabilir cevabı nedir? Bitmedi. Yaklaşık 200-400 bin ağacın yok olacağı belirtiliyor. Bitmedi. ÇED raporuna göre yaklaşık 134 milyon metrekare tarım arazisi etkilenecek. Beyoğlu ilçesinin yaklaşık 16 katı büyüklüğünde. Gıda kıtlığına doğru hızla giden bir dünyada tarım arazilerinin korunması gerekirken, Arap çölleri ağaçlandırılırken, çöller tarım alanına dönüştürülürken betonu tercih eden bir ülkenin hedefi nedir? Bitmedi. Kanal İstanbul birinci derecede deprem kuşağında yer alır. Depremde büyük risklerle yüz yüze kalma tehlikesi var. İstanbul zaten nüfus yoğunluğu nedeniyle yaşanamaz bir kent oldu. Kanal İstanbul çevresinde yeni yerleşim alanlarının açılmasıyla 1-2 milyonluk bir nüfus artışı söz konusu. Bu da zaten can çekişen bir İstanbul'u yok edecek bir adım değil mi? Boğazlardan gemilerin geçişi zaten ücretsiz. Yani kanalın kayda değer bir gelir kaynağı olmayacak. Ve geldik asıl büyük tehlikeye. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Kanal İstanbul yapay bir su yolu olduğundan Montreux Boğazlar Sözleşmesi kapsamı dışında kalacak. Özellikle ABD, İngiltere, Fransa ve NATO'nun savaş gemileri Kanal İstanbul'u İstanbul Boğazı yerine kullanmayı tercih edeceklerdir. Bu durumda Karadeniz çatışma alanına dönüşür. Türkiye'nin Montreux ile Boğazlar üzerinde sağlanan tam egemenliği tartışmaya açılır. Özetle Kanal İstanbul Montreux'u zayıflatır. Türkiye'nin kilit rolünü ve konumunu olumsuz etkiler. Ve sıra Lozan Barış Antlaşması'na gelir. Sonrası Sevr'e gelir. Türkiye stratejik sorunlarla uğraşırken, beka sorunu yaşarken, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni tartışmaya açacak bir projenin gündeme getirilmesi. Bir ülke intihar eder mi sorusunun cevabıdır. Evet, intihar eder.